Neyse, dönecek olursak diğer haberimize. Bu teleskop, abi bu teleskop var ya, bize çok malzeme verecek ya. Bunu hiç çıkartmayacaklardı gözümüzün önüne. James Webb aynen. Bak abi, James Webb Uzay Teleskobu tarafından yakın kızılötesi ışıkta görülen, görüntülenen Jüpiter, solda Jüpiter'in uydusu Europa. NASA, E S A, C S A ve B. Holler ve J. Stansbury adlı bütün uzay ajansları bunun altına imzasını çakmış.
Bu görüntü.
Evet. Hemen şimdi bununla alakalı görseli de vereyim.
Yani
Yarın bir gün kanıt olur. Bakın arkadaşlar, tam şu cümle. James Webb Uzay Teleskobu.
İsmail'cim hayırlı geceler, çıkıyorum demiş. İyi geceler.
İyi geceler kardeş, görüşürüz. James Webb Uzay Teleskobu tarafından yakın kızılötesi ışıkta görüntülenen Jüpiter, solda Jüpiter'in uydusu Europa görülüyor. Parantez içinde NASA, E S A, C S A ve B. Holler ve J. Stansbury. Bu arada iki tane V bir cümlede olmaz. Ee, Sayın Independent Türkçe ekibi, onu bir ayarlayın artık. Çünkü millet beni okuyamıyor zannediyor. Siz yanlış yazıyorsunuz halbuki.
Evet. Ya imza attı derken hani e, ne, ne attı?
Hani bize hep